Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Evet, bu videomuzda yine Object Oriented Programming'e devam ediyoruz. Bu videomuzda ne anlatacağız? Inheritance, yani miras, kalıtım şeklinde çevirebiliriz. Bir de subclass'ları, alt sınıfları nasıl oluşturacağız? Onları göreceğiz. Şimdi hemen bir önceki videomuzda yapmış olduğumuz aslında şu kısmı şöyle alsak, şurayı, bir de şuradaki personellerimizi alsak şimdilik yeterli olur bizim için. Şu kısımları da siliyorum. Zaten bunun nasıl olduğunu öğrenmişizdir diye tahmin ediyorum. Peki arkadaşlar, burada alt sınıfları nasıl oluşturacağız ve ana sınıfımızdan nasıl miras alacağız? Bu mesela fonksiyonları, metodları, işte buradaki variables'ları, değişkenleri. Şimdi hemen buraya geliyoruz. Tabii ki class. Bir de yazılımcı sınıfı oluşturalım arkadaşlar. Yazılımcı dedim. Şimdi şu şekilde yaparsak arkadaşlar ne olacak? Şuraya paste diye yazayım. Bu şekilde bir ana sınıf oluşturmuş olacağız. Ama biz ne yapmak istiyoruz? Bir alt sınıf oluşturmak istiyoruz. Personel sınıfından bazı şeyleri miras almak istiyoruz. O yüzden buraya gelip parantezlerimizi açıyoruz. Personel diye yazıyoruz arkadaşlar. Peki. Bunu yazdıktan sonra bunu şimdi nasıl test edebiliriz? Buradan biz bunu nasıl şey yaptık? Bakın burada hiçbir şey yazmıyor. Sadece ben gelip bakın şuraları yazılımcı olarak değiştireceğim. Şuraya da yazılımcı yazıyorum. Şöyle dedim, print yaz bir nokta e-posta dedim. Şuraya da yaz 2 nokta. Bakalım bu çalışacak mı? Bize nasıl bir sonuç verecek? Hemen çalıştırıyorum. Şöyle cls diyeyim. Bir daha çalıştırayım. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? Bize bu sonucu verdi. Peki bunu nasıl yaptı arkadaşlar? Bunu yapabilmesinin sebebi dediğim gibi şuradan biz personel. Aslında ilk önce Python ne yaptı? Sırayla gidelim. Python ne yaptı? İlk önce geldi yazılımcının içine baktı. Burada dedi bir şey yok. Ama dedi bu personelden bazı şeyleri dedi miras almış. Gideyim ben bir personel class'ın içine bakayım dedi. Personel class'ın içine gitti, baktı. Burada init fonksiyonunu gördü, metodunu gördü ve bunu çalıştırdı. Bize bu sonuçları döndürdü arkadaşlar. Peki biz bu yazılımcı class'ının, sınıfının altında ne yapabiliriz?
Şu anda. Şimdi mesela biz şöyle bir şey de göstereyim. Yani bakalım. Şimdi yaz 1'in üzerinden ben diyorum ki zam uygula metodunu çağırmak istiyorum. Bakalım bize nasıl bir dönüş olacak. None diye döndü tabii ki. Tabii biz burada ne yazdıracağız? Yaz 1 nokta maaşı yazdıracağız. Bakın gördüğünüz gibi şu anda normalde yaz 1'in maaşı neydi arkadaşlar? 15.000. Ama bu ne olarak çevirdi? 15.750 olarak. Şimdi buradaki zam uygulada da bakın biz bu zam uygulaya da nasıl ulaştık? Yine buradan miras aldığımız için, personel sınıfından miras aldığımız için buraya ulaştık. Ve burada zam oranında ne aldı arkadaşlar? Şuradaki zam oranını aldı değil mi? Hatta ona da bir bakalım. Bakın şuraya zam oranı diye yazıyorum. Bakın gördüğünüz gibi 1.05'i aldı zam oranı olarak. Ama biz ne yapabiliriz? Yazılımcı için yeni bir zam oranı belirleyebiliriz. Mesela diyebiliriz ki 1.1. Şimdi ne yapacak? Bakalım sonucumuza. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? Buradaki zam oranını artık kullanmaya başladı. Çünkü ne oldu? Biz burada ne diyorduk? İlk önce gelip yazılımcının içine bakıyor. Ve diyor ki evet zam oranı burada tanımlanmış. Ben bunu buradan alayım diyor. Bunu artık yok sayıyor. Ve bu zam oranını kullanmaya başlıyor ve onun üzerinden bir zam uyguluyor arkadaşlar. Burası bu şekilde. Şimdi bir de bir yazılımcı oluştururken de arkadaşlar biz bir programlama dili ekleyelim bunlara. Buraya bir Python ekleyeyim. Buraya da Java ekleyeyim. Tamam mı? Şimdi ne olacak? Bizim ne yapmamız lazım? Bunları oluşturmamız lazım. Ama tabii şimdi bu şekilde oluşturursak bize hata verecek. Çünkü bu argümanlar şurada yok. Bizim ilk önce bu init fonksiyonunu çalıştırıp, çünkü neden? Şimdi bakın şunu şuradan kopyalıyorum, tamam mı? Buraya geldim, yapıştırdım. Şimdi bizim ilk önce bu init fonksiyonunu, yani şunu çalıştırmamız lazım. Şimdi bunu buraya kopyaladım ama bu şekilde olmayacak. Sileyim yani. Şimdi bizim ilk önce bu init metodunu çalıştırmamız lazım. Bunu nasıl çalıştırabiliriz arkadaşlar? Çünkü niye bunu çalışıyoruz? Tekrar bunları yazamaz mıyız? Def init diyerek yazabiliriz. Ve altındakileri de yazmamız gerekir. Onun için ne yapacağız? Personel Şuradaki personele niye ulaşamadık? Tamam. Init diyerek buna ulaştım arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağım? İsim, virgül, soy isim. Hatta burayı arkadaşlar ben şu an yanlış tanımlıyorum. Doğru. İlk yaptığım doğruydu. Kusura bakmayın. Bu şekilde doğru. Dediğim gibi. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Buradan şimdi ulaşmam lazım. Aynen. Buradaki init'i çalıştırıyorum. Tabii ki yani şu anda bunu bu şekilde yazmamız gerekiyor. Ama bir de buraya tabii ne ekleyeceğiz? Programlama dili şeklinde bir parametre daha eklemem lazım. Çünkü bu parametre gelecek buradan buraya. Tamam mı? Daha sonra buradan bu init'i çalıştırıyorum. Init'e de neler olacak arkadaşlar? İsim, soy isim ve maaş olacak. Değil mi? Ve ben bu şekilde ne yapmış olacağım? Şunları yazmamış olacağım arkadaşlar. Şunu tetiklediğim için şurada şu şekilde o yukarıdakini yazmamış olacağım. Daha sonra ne yapacağım? Self nokta ne diyorduk? Şöyle prog dili diye yazalım. Pardon. Eşittir. Programlama dilini buraya bu şekilde göndereceğiz arkadaşlar. Daha sonra bunu da bir yazdıralım bakalım. Yaz bir nokta prog dili diyorum. Yazdırıyorum. Ve bana bir hata verdi. Potansiyel argüman. Nasıl? Ne gibi bir hata bu? İsim, soy isim, maaş. Yazılımcı bir. Tamam. Bütün parametreler var. Ne eksik abicim? Sende. Yani eksik hiçbir şey yok şu anda. İsim, soy isim, maaş. Programlama dilinde gönderdik.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, benim şurada tabii ki selfie de göndermem lazım. Onu ben unutmuşum. Çünkü şu an burada farklı bir şey de yapacağız. O yüzden aklım oraya gitti. Selfie yazmayı o yüzden unutmuşum. Yani şurada buradaki personel init metoduna farklı bir şekilde daha ulaşabiliyoruz. Onu da göstereceğim. Benim aklım oraya gitti bir anda. O yüzden selfie yazmayı unutmuşum. O şekilde selfie yazmamız gerekiyordu. Neyse. Peki arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi programlama dilimiz bu şekilde yazıyor. Hatta şöyle 2'ninkini de yazdıralım. Burada da Java'ya ulaşabiliyoruz. Peki biz burada arkadaşlar bu personel içindeki bu init metoduna şu şekilde de ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Buraya diyoruz ki super. Daha sonra şuradaki self'i de silmemiz gerekiyor. Yani kullanmasak da oluyor. Bu şekilde de bakın gördüğünüz gibi aynı şekilde biz personel içindeki init metodunu tetikleyebiliyoruz arkadaşlar. Peki burası bu şekilde tanımlanıyor. Yani genel kullanım bu şekilde arkadaşlar. Diğer türlü de kullanılabilir ama genel kullanım olarak bunu görüyorsunuz. Aslında ki yani buradaki süperin mevzusunu aslında anlamış oldunuz bir tek. Yani hani personel yerine aslında ben süper şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki yani süper yazmamızın sebepleri yani sayabiliriz yani. Yani burada mesela personel olarak da yazılabilir dediğim gibi ama yani kodlar çok fazla, hani alt sınıfların alt sınıfları falan oluşturulmaya başladığı zaman hani bu sınıf isimleri sıkıntı yaratabilir ileride. O yüzden bu şekilde kullanılması daha doğru bir kullanım oluyor. Peki arkadaşlar, biz bir de bir class daha oluşturalım. Bu class'a da müdür diyelim. Müdürü de nereden oluşturacağız tekrar? Personelden. Personelden oluşturacağız. Şimdi bu kısımda da yine şurayı arkadaşlar bir kopyalayayım ben. Bu şekilde zaten bunu kullanacağız. Bir de tabii ki şu programlama dilini artık kullanmayacağız. Bu programlama yerine şurayı şöyle çoğaltıyorum. Şuraları kalsın. Şuraya bir Ali diyeyim. Bir de Ahmet diyeyim arkadaşlar.
Şuraya MDR diyeceğim. Müdür gibisinden. Şunları şöyle kapatıyorum. Şunlar artık müdürden türeyecek diyorum. Peki arkadaşlar, şurada yine böyle şöyle bir senaryomuz olsun. Müdürlerin altına biz personel ekleyelim. Şimdi bu personelleri de tabii ki nasıl ekleyeceğiz arkadaşlar? Şunu da şöyle yaptım ve hatta tamam böyle kalsın. Şunu da şöyle yaptım. Şimdi personelleri de sınıf şeklinde, sınıf diyorum pardon, liste şeklinde ekleyebiliriz arkadaşlar. Yani birden fazla eklemek için mesela buraya hem yaz 1 hem de yaz 2'yi ekleyebiliriz. Şimdilik şöyle yaz 1 şeklinde kalsın. Bir de mesela hiç yani bir müdür oluştururken de hiç personel vermeden de müdür oluşturmak isteyebiliriz. Müdürün altına personelleri daha sonra eklemek isteyebiliriz. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? Buraya gelip personeller şeklinde şuradan gelen yapıyı buraya çekeceğim. Ama şimdi buraya liste şeklinde geliyor bunlar. Değil mi? Şimdi liste şeklinde geliyor. Ne olacak? Ve dedik ki burada biz en başta hiçbir yazılımcıda tanımlamayabiliriz. Yani bir personel ataması da yapmayabiliriz dedik. Bu sefer ne olacak? Buraya boş gelecek ve hata verecek. Burada hata vermemesi için arkadaşlar biz buraya bir default değer atamamız lazım. Bu default değer de arkadaşlar none olacak. None şeklinde biz default değerimizi atayacağız. Peki burada bizim o yüzden bir koşul yazmamız gerekiyor. Koşulumuz da şu arkadaşlar. If eğer personeller şu şekilde kullansak daha mantıklı olur büyük ihtimalle. Is not none. None değilse, yani buradan personeller geliyorsa şu şekilde ne yapsın? Self nokta personellerin içine personelleri göndersin. Eğer yoksa buradan gelen bir personel self nokta personellerin içine boş bir liste göndersin diyoruz arkadaşlar. Peki burada dediğimiz gibi şu anda ne yapmamız lazım? Bir de ekstra olarak ne dedim? En başta bir personel atamadık. Ne olacak? Sonradan benim personel atamam gerekecek. Bunun için de benim birkaç tane daha metod yazmam lazım. Personel ekle pardon şeklinde ne yapacağız? Self alacak tabii ki. Bir de bir parametre daha alacak. Per şeklinde yazalım arkadaşlar.
Buraya bir koşul daha yazmam gerekecek. Nasıl bir koşul yazmam gerekecek arkadaşlar? If diyeceğim. Yani aslında benim şu self nokta personellerin içini kontrol etmem lazım. Yani nasıl kontrol edeceğim? Per in self nokta personeller. Şimdi tabi buraya not demem lazım ki, pardon, şunun yerini yanlış yazdım. Şuraya yazacağım. Not in. Yani eğer bir personel self nokta personellerin, yani şurada yoksa, şu listenin içinde yoksa self nokta personeller nokta append diyerek bunun içine ekleyeceğim. Eğer yoksa. Bir tane daha yazacağım arkadaşlar metot. Personel alt tire çıkar diye. Bir personel çıkaracağım. Self dedim. Tabii yine bu da personel olacak. Burada da bir kontrol yapmamız lazım arkadaşlar. If per in self nokta personeller self nokta personeller nokta remove demem lazım. Neyi çıkaracağım? Per'i. Şimdi arkadaşlar burayı, hatta şu son metodumu da yazayım. Personelleri alt tire listele şeklinde yazıyorum. Buraya self alacağım. Burada for döndüreceğim. Per dedim. In self nokta personeller dedim. Print deyip personeli yazdıracağım. Bu şekilde kalsın. Burada bir hata almayacağız aslında da ne yapmamız gerektiğini tekrar göstereceğim. Peki. Şimdi buralarda neler yaptık arkadaşlar? 3 tane metod yazdık. Bir, personel eklemek için. Zaten regular metodları anlatmıştık. Ne yapıyordu? İlk parametre olarak self alıyordu. Bir de dışarıdan bir parametre alacak. Şimdi arkadaşlar burada parametreleri aldı. Geldi bir tane personel bilgisi geldi. Şurada bir kontrol yapıyoruz. Şimdi bu kontrolleri neden yapıyoruz arkadaşlar? Burada hadi şurada belki çok önemli değil. Yani burada da hata alırız büyük ihtimalle. Çünkü yani onun içinde aynı personel olamaz. Bir müdürün altında mesela iki kere şu yazılımcı biri ya da iki kere yazılımcı 2'yi eklemememiz lazım mantıken, değil mi? Burada tabii onun kontrolünü yapıyoruz. Burada zaten direkt hata alırız. Çünkü eğer bir personeli çıkarmaya çalışıyoruz ama eğer o personel self nokta personellerin, yani personel listesinin içinde yoksa ne olacak? Bu sefer bize hata verecek. Yani böyle bir personel yok diyecek bize. O yüzden buradaki bu koşulları yazıyoruz arkadaşlar.
Burada da ne yapıyoruz? Aslında bir for döngüsü oluşturup personellerin içindeki personel listesini yazdırıyoruz. Şimdi bunları bir şurada yapalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Şöyle diyorum bakın. Mdr1 nokta personelleri listeleyi çalıştırıyorum. Bakalım bizim karşımıza ne çıkacak? Bakın gördüğünüz gibi bize bir obje olarak döndürdü. Şimdi bunu için buraya diyeceğiz ki arkadaşlar, tabii bunu miras alıyoruz yani yukarıdaki şu tam isim metodunu çağıracağım. Alt tire tam isim diyorum. Tam isim metoduyla bunu çağırırsam eğer, yani kullanırsam burada Fatih Yapan'ı burada göreceğim. Fatih Yapan'ı da bunu buraya eklemiştik zaten. Peki daha sonra ne yapalım? Şöyle araya bir print koyayım arkadaşlar. Daha sonra mdr1 nokta personel ekle diyerek yaz 2'yi buraya ekleyeyim arkadaşlar. Daha sonra şunu da şu şekilde tekrar yazdırayım. Bir de personel çıkar deyip yaz 1'i çıkartayım ve şunu da şöyle yapayım. Şimdi bakalım bizim karşımıza ne gibi bir sonuç çıkacak diyorum ve yazdırıyorum. Peki çok güzel bir sonuç çıktı. Şimdi personelleri listele dedim ve ilk önce ne yaptı? Fatih Yapan'ı yazdırdı. Zaten bunun içinde bu vardı. Daha sonra ne oldu arkadaşlar? Yaz 2'yi ben personel ekle diyerek personellerin içine ekledim. Yani müdürün altına ekledim. Buraya bu ikisini yazdırdı ve en sonunda ne yaptım? Yazılımcı 1'i de buradan çıkarttım. Tekrar listele dediğimde sadece Faruk Yapan'ı burada görmüş olduk arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bu yani gerçekten uzun bir video oldu. Bazı yerler anlaşılmamış olabilir. Yani ben de bazı yerlerde takılmış olabilirim. İnşallah anlaşılır olmuştur diyorum ama burada isterseniz şöyle hızlıca kısa bir tekrar yapalım. Şimdi ilk önce ne yaptık? Hemen bir alt sınıf oluştururken ne yapıyoruz? Hemen class yazılımcı dedim. Miras alacağımız yazılımcıyı da yanına parantez içinde yazıyoruz. Daha sonra bir yazılımcı oluştururken de ne yapıyoruz? Bu yani init fonksiyonu arkadaşlar sabit. Tamam mı? Yani init fonksiyonunu her türlü yazacağız. Daha sonra Miras aldığımız, çünkü şöyle bir şey var. Zaten biz isim soyisim, yani şu kısmı zaten oluşturuyoruz yukarıda. Yani tekrar bir daha buraya yazmamıza bir manası var mı? Yok. Yani eğer biz şunu yapmasak ne yapmamız gerekecek? Self nokta isim deyip tekrar isim, ne bileyim self nokta soy isim deyip tekrar soy isim şeklinde yazmamız lazım. Ama ne oluyor? Biz burada şu init fonksiyonunu çağırarak, yani init metodunu çağırarak şuradaki şunları hızlı bir şekilde oluşturmuş oluyoruz. Şimdi dediğim gibi şuradaki süper mevzusu karışık bir mevzu olabilir. Hani anlıyorum. Ama kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde öğrenin. Bu şekilde hani ezberleyin. Size nasıl şey olursa. Yani kullanımı bu şekilde oluyor. Daha sonra ne yapıyoruz? Sadece biz burada ekstradan ne yapmıştık? Bir programlama dili eklemiştik nesneye. Onu da bu şekilde burada atadık. Peki müdürde ne yaptık arkadaşlar? Müdürde de ekstra olarak biz personeller şeklinde bir liste vermek istedik müdürlere. Altında bulunduğu yazılımcıların listesini aslında. Daha sonra ne yaptık? Eğer dedik ki gelen personeller none değilse dışarıdan gelen personelleri müdürün altına ekle. Eğer none'sa boş olarak gönder. Sonra ne dedik? Burada zaten hani müdür 2'ye direkt ya da bir müdürü hiçbir personel eklemeden de yaratabilmek için ne yaptık? Buraya personellere none şeklinde bir default değer verdik arkadaşlar. Daha sonra hiç personel atanmadığında ya da personel çıkarmak istediğimizde ya da personel listelemek istediğimizde listelemek için bazı metodlar yazdık. Bu metodları da nasıl yazdık? İşte zaten regular metodlar ilk parametre olarak self alıyor, yani nesneyi alıyor. Daha sonra da bir parametre daha alıyor. Buraya da per yazdık. Ve burada dedik ki bu dışarıdan gelen personel eğer personellerin içinde yoksa, personel listesinin içinde yoksa ekle. Burada da eğer personel listesinin içinde varsa ekle şeklinde yazdık. Burada da zaten klasik olarak personelleri bu şekilde listeledik arkadaşlar diyorum. Yine söylüyorum, eğer anlaşılmayan bir yer olursa yorumlara yazın. Hocam burası nasıl oldu, burası nereden geldi, burayı niye böyle yazdık şeklinde elimden geldiğince açıklamaya çalışırım. Ha bir de en son olarak şunları şöyle kapatıyorum. Size bir şey daha göstereceğim. Is instance ve arkadaşlar is subclass metodlarımız var. Bunlar ne işe yarıyor? Şimdi is instance arkadaşlar, hemen yanına açıklamasını şu şekilde yazalım. Yaratılan bir nesnenin tam olarak ne yazayım? Yaratılan bir nesnenin şöyle diyeyim, belirtilen sınıftan yaratılıp, bir dakika, yaratılıp yaratılmadığını gösterir. Peki nasıl çalışıyor? Is instance dedim arkadaşlar. Mesela yaz bir nesnemiz. Nereden oluşturduk arkadaşlar biz bunu? Yazılımcıdan, değil mi? Şimdi bunu çalıştırıyorum. Bakın gördüğünüz, tabi bunu printlemezsen yazdırmaz. Biz bunu yazılımcı nesnesinden türettiğimiz için bakın bize true döndü. Ama biz buraya eğer müdür dersek, pardon, bize hata verecek. Ya hata vermeyecek, false diyecek. Ama bakın burayı yazılımcı olarak kalsın. Ve bir de biz burayı şimdi personel dersem, şimdi bu bize ne döndürecek? Önemli olan aslında burası. Bakın bu da true döndürdü. Niye true döndürdü? Bu yazılımcı class'ı personel class'ının bir alt sınıfı olduğu için arkadaşlar. Bu çok önemli. Burası çok önemli. Dediğim gibi bu yazılımcı personelin alt sınıfı olduğu için bu yaratılan nesne personelin nesnesi olarak da yani sorguladığımızda bize true veriyor. Peki. Şunu şuradan kopyaladım. Bu da aslında anlaşılmıştır yani. Yaratılan bir sınıfın diyeceğiz. Şimdi buraya ne diyeceğim arkadaşlar? Print dedim. Is subclass dedim. Yazılımcı dedim virgül personel. Şimdi bu bize ne döndürecek? True döndürecek. Neden? Çünkü yazılımcı personel sınıfından oluşturuldu. Ama şuraya mesela mudur dersem bu da bize false döndürecek. Çünkü buradaki yazılımcı müdür sınıfından oluşturulmadı ya da yaratılmadı. Peki arkadaşlar, benim bu videoluk anlatmak istediklerim bu kadar. Bunların hepsi GitHub hesabımda olacak. Oradan ulaşabilirsiniz notlara, oradan kontrollerinizi yapabilirsiniz diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.